A D ile B C'nin orta noktalarını bu şekilde birleştirelim. Bunu da bu şekilde birleştirdiğimiz zaman şuralar orta noktalar olunca burada bir tane dörtgen çıktı. Şu parça bu parçaya paralel. Şimdi bu orta nokta olduğu için iki tane eş parçaya bölünecek. Bu şekilde diyelim. A D B C eşit olduğu için bu da aynı şekilde olacaktır. B C D açısı otuz altı derece veriliyor. Burası altmış altı. Şu noktadan buraya öyle bir yer çizelim ki bunlar nasıl eşitse burası otuz altı derece olsun. Aynı şekilde bu uzunluk olsun. Dolayısıyla bunlar iki tane, e, benzer, daha doğrusu eş üçgenler oldular. Buraya baktığımız zaman son, e, toplam altmış altı derece olduğu için otuzu buraya kalır. İkizkenar üçgen olduğu için burası yetmiş beş, burası da yetmiş beş olacaktır. Aynı şekilde şurası yüz beş derece olur. Şurası yüz beş derece olduğu için baktığımız zaman bu iki üçgende eşlik var. Aynı zamanda da bu parça bu parçaya paraleldir. Paralel olduğundan dolayı da geniş Z kuralı uygularsak şuradaki açımız yüz beş derece olacaktır. Burası yüz beş ise alfaya da yetmiş beş derece kalır. Doğru cevap E seçeneğidir.